Merhaba arkadaşlar, canım sıkıldı. Yeni video çekiyorum. Ha, ben bunu niye koydum ya? Giyimse. 2 saniye bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar biz de şunu bir zahmet giyelim. Bağırmam lazım arkadaşlar. Çünkü sesim tam duyulmuyor. O yüzden bağırmam gerekiyor. Yani kameralarda. Giyelim bakalım. Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazar mısınız? Ben bunu giyiyorum ama kendi havama giyiyorum. Sizin havanıza giymiyorum.
Minecraft parası.
Sadece ben videoya girişim böyle. Şunu 2 dakika bir düzelteyim. Arkadaşlar siz maç oynamaya gittiğiniz zaman formanızı giyip de mi gidiyorsunuz? Normal kıyafetinizle mi gidiyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Dedi kanalıma abone, like bir de yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hemen şunu şöyle bir düzelteyim. Arkadaşlar içeriden bir garip garip sesler geliyor. Arkadaşlar 2 saniye bekleyin. 2 saniye. Arkadaşlar kardeşimin topuyla top oynayacağım. Bak bari bile mistik top. <laughs> Kardeşimin topu ama ben bunu oynamayı tercih etmiyorum. Benim futbol topum dışarıda olduğu için tabii ben içerideyim. Benim basketbol topum da içeride. Basketbol topumla oynayacağım artık topu. Ne yapayım? Lan! Arkadaşlar özür dilerim. Bir vurdum size geldi. Arkadaşlar ben gözüküyor muyum? Aa, elim gözüküyor. Aman. Arkadaşlar özür dilerim, ağzımdan yanlış bir kelime çıktı. 2 saniye bekleyin arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar Osman 15 Haziran'da geri dönüyormuş. Biz de inandık. Geri dönmez o ya. Top oynayasım geldi bir an. Oynayayım mı? Hadi oynayayım.
Arkadaşlar 2 saniye bekleyin, top almaya gittim. Geldim. Arkadaşlar sizce futbol büyük topla mı daha iyi oynanır, küçük topla mı? Yani bana göre büyük topla. Benim futbol topum dışarıda. Ben o yüzden basketbol topumla oynuyorum. Ben yeni şeylere kıyamıyorum. Yani içeride tutuyorum. Tabii bu benim olmadığı için. O yüzden tabii neydi kardeşim içeride tutuyor. Yani bu da gitti. Benim için neydi? Büyük toptu. Ben de büyük top oynayacağım. Oynayayım mı? Hadi oynayayım. Top da sert. Vuramıyorum ki. Aman top sizden çok uzak oluyorum. Konuşak. Arkadaşlar ben ceza videosu çekeceğim. O yüzden sizden hangi ceza yapayım, ne cezasını yapayım. İşte o yüzden sizden bir yorum istiyorum. Yani ceza videosu çekeceğim. 2-3 güne kadar hazır. Arkadaşlar normalde biz
Sezgin.
tamam, konuşabilirsin.
Arkadaş protez açtım.
Açtın.
Açtım valla.
Arkadaşlar bunun baba siz bunu
Babam parayı yatırmış olmalı. Böyle şey.
Sen ilk defa mı başladın?
Evet.
Oha!
Dın dın. Bir tane uygulama sayesinde.
Her şeyin sıfır.
Ne?
Bu arada kanka. Arkadaşlar özür dilerim. Sizden ekrandan uzak kaldım. Size hemen göstereyim. Arkadaşımız Brawl Stars'ta bir tane uygulama eklemiş. Yani istediğini alabilecek. Şu an sınırsız elması var. O uygulamayı bilenler bilir.
Ben
Bir de yeni baş... Oğlum.
Oo.
Yüksel bu uygulamayı sen bana söylesene. Yani sonra gider.
Ama bu Google'la yükleniyor.
Google'dan mı yükleniyor?
Evet. Park yap.
Arkadaşlar o kadar şaşırdım ki. Şu an sevinç, yani ben sevinmemem gerekiyor.
Frank bedava.
Oğlum. Frank al oğlum. Brawl Pass daha da güçlü. Oradan Frank'i seç kanka. Frank'i seç kanka. Çünkü hani Brawl Pass Frank'in ya. Arkadaşlar bir şey soracağım. Hani Brawl Pass'in zamanlaması falan oluyor ya. Yani mesela bir gün sonra, iki gün sonra falan açılacak falan diyor ya.
Efsane. Sezgin.
Efsanevi. He, tabii o şeydi.
Sen bas hadi. Sen bas hadi.
En basit.
Rico yok. Uy! Bölüm sonu Rico çıktı arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Video çekeyim anne.
Yeter daha video çekeyim.
Anne daha önce çektim. Daha önce başladım. Anne kameraya boz.
Ben sana gitmişim.
Sonra gitti. Anne. Yüksel paralı şeyi açtı.
Nere?
Bildiğin açtı.
Babası kızsın. Babası.
Ama bir uygulama sayesinde. Arkadaşlar daha demin ekrandaki annemdi. Kaç elmasın kaldı kanka?
Oğlum elmasın doluyor ki zaten.
Uf.
Ne?
Uy. <laughs>
Ben şu anda
Git. Arkadaşlar özür dilerim.
şimdi
Bu arada istediğin karakteri açabilirsin. İstediğini açabilirsin.
buradan da şunu açsak. Şimdi bu sorucu maxlasam ben de olur açayım.